Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Kısa bir video olacak bu. Hemen oyun duyurularına giriyoruz arkadaşlar. Oyun duyurularında tekrardan yeni şey olduğu için, başka bir duyuru geçtiği için esas duyurumuz, önemli duyuru arkada kaldı arkadaşlar. Yeni sunucu, yeni geçici sunucu Alnilam diye yeni bir sunucu açılıyor arkadaşlar. Daha önce Frost sunucusunda buna benzer bir etkinlik görmüştük. Her sene Aralık ayında böyle bir sunucu açıyor artık Metin ikide. Ama bu sunucunun özelliği çok farklı arkadaşlar. Hemen ona değinip çıkacağım. Geçen seneki sunucuda oynayan arkadaşlar, e, belki Frost'ta oynayan arkadaşlar bilirler. Ben oradan çar falan Frost sanırım değil mi? Orada otuzda görevler yapıyorduk falan. E, çarlarımızı, ana sunucularımızı istediğimiz yere aktarabiliyorduk. Ama bu sunucunun esas özelliği Battle Royale. Yani P U B G gibi bir alana atacaklar bizi. Biz orada savaşıp e, e, ekipmanlarımızı ve şeylerimizi, silahlarımızı, zırhlarımızı falan yerlerden, sandıklardan toplayıp e, birbirimizi kesmeye, öldürmeye çalışacağız ve bunun da ödülleri olacakmış. Değişik özel etkinlikler var. Ee, yani buradan formun linkini atarım alta. Çok değişik şeyler var. Ee, bu P beş Tapınağı Savaşı var. Ee, şöyle başlıklara bir sırayla bakalım. Geç sunucularımızda popüler etkinlikleri oyna, haftalık zorlukları kazan ve daha hızlı seviye atlama ile sıralama listesine ilerleme avantajından faydalan diyor. Ee, yeni oluşturulan hesaplar otomatik ava ve premium kutularda yüzde elli indirimin yanı sıra mağazadan ücretsiz başlangıç paketleri verilecekmiş. Yeni başlayan, yani oyuna yeni başlayacak arkadaşlar için çok güzel bir şey. Burada karakterini geliştirip e, normal bir sunucu, istediğiniz bir sunucuya aktarabileceksiniz arkadaşlar. Ee, neler var? on haftalık yoğun bir metinlik aksiyonu yeni seni bekliyor. Karakterin aktarım etkinlik bittikten sonra on yedi iki iki bin yirmi bir iki üç iki bin yirmi bir tarihleri arasında mümkündür. Sunuculardaki mücadeleler her hafta zorlaşır. Bu mücadelelerle gerçekten başarılı olursanız envanterinizden daha fazla ekipman ve item da aktarabilirsiniz. Yani orada bu mücadeleleri kazandıkça ekipmanınızdan, e, envanterinizden yer açılacak ve e, o sunucudaki eşyalarınızı e, istediğiniz sunucuya aktarabileceksiniz. Ne kadar çok savaşırsınız envanteriniz o kadar açılacak ve siz o kadar eşya götüre, getirebileceksiniz e, istediğiniz sunucuya.
Mücadele haftadan haftaya zorlaştı er, iş için erken başlamanızı öneriyoruz ama ufacık bir aldatmaca mümkün. Çünkü etkinlikler sıradan veya öncesinde hesabın için iki faktörlü kimlik doğrulama başarıyla etkinleştirerek sunucuya katıldığı için skor hanende zaten tamamlanmış bir mücadele olacaktır. Anlamadım ama neyse. Hmm. Her mücadele için krallık ve sunucu başına sıralama listeleriniz mevcuttur. Bir şeyler. Evet, önemli olan Battle Royale modu arkadaşlar. Düşmanlarını Battle Royale modundan yen geçici sunucularda Cuma saat on dört ile Pazartesi on dört arasında savaşın ve sıralama listelerini fethet. Seni muhteşem ödüller bekliyor. Kayıt ve kurallar. Battle Royale katılımı için özel bir bilete ihtiyacın var. İlgili etkinlik butonuna tıklayarak sıraya girebilirsin. Yeterli katılımcı toplandığında başlayabilirsin. Yani normal P U B G'de de yüz kişi olduğu zaman oyun başlardı. İstediğiniz hani oynayan arkadaşlar bilirler. Battle Royale'de eşit fırsatlar ve adil bir rekabet sağlanması amacı amaçlayan bazı özel kurallar vardır. Tüm katılımcılar otomatik olarak aynı sınıf oynar. Yani savaşçı, bedensel, ninja artık ne seçildiyse. Ve hiçbir beceri kullanılamaz. Savaş bölgesine girerken tüm eşyalar geçici olarak bırakılır. Elbette savaş sonrası sona erdiğinde onları geri alacaksınız. Yani çıplak giriyorsunuz. En sonunda tekrar eşyalarınızı geri alıyorsunuz. E- Ekipmansız başladığın için yenilerini hızlı bir şekilde ele geçirmen gerekiyor. Bunun birkaç yolu var. Harita üzerinde malzeme ve ekipman kutularını ara. Bunlar ekipman veya farklı eşyalar içerir. Alternatif olarak yenilen oyuncuların envanterlerini de toplayabilirsiniz. Loot yapacaksınız arkadaşlar. Ayrıca Battle Royale'de diğer oyuncuları öldürürsen hayat puanlarını geri kazanabilirsin. Oo, o da iyiymiş. Can yüklüyor. Pot basıyor. Daha başka şeyler de var arkadaşlar. Bunu ben uzun uzun anlatmak istemiyorum. Fazla da video uzun olsun istemiyorum. O yüzden ee, linkini aşağıya bırakıyorum. İlk mesajda bunlara bakabilirsiniz. Bu üç ilgimi çeken neler var? Zamanla sınırlı sunucuda ticaret de yapabilirsiniz. Çarşı haritada burada etkindir ve üç krallığının tüm oyuncuları dükkanlarını burada konumlandırabilir. Ayrıca birkaç Y Z K burada ürünlerin kazançlı bir şekilde alım satımını kolaylaştırır. Aa, eşyaları e, satıcılara satabileceğiz. Şarjda her zamanki gibi huzur var. Yeni haritada P V P eylemleri mümkün değildir. Tamam, onu biliyor. Hasat bayramı var.
Ha, pirinç şeyi, onu geç. Onun bir önemi yok. Ruh avı var. Ee, yani ruh, şey, rüya ruhu ve e, rüya ruhu var. Gök ruhu, beceri hasarı. Yani şeyde Ege sunucusundan vardı. Öyle bir şeydi. Ruh toplayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bir etkili, bu da tavsiye ederim. Yukarıda belirtilecek ek olarak güçlendirme daha e, Uriel'den e, yüz bir ve yüz yirmi arasındaki oyuncular şey alacakmış arkadaşlar. Görev alacaklarmış. Oradan da yüzde iki yüz X P daha alma imkanları varmış. Yeni bir gün güçlendirme alabilmen için mevcut olanın süresi dolmuş olmalıdır. Daha önce bizim sunucularımız da gelmişti. yüz bir level üzeri bu yeni harita açılmadan, yukarı açılmadan önce onlara da vermişlerdi. Ve önemli olan bir şey, şey daha var. Kaplan gücü arkadaşlar. Bu ilk e, Frost sunucusuna mı gelmişti ne? yüzde seksen daha fazla veriyordu. Burada yüzde kırka düşürmüşler. O, oradaki kaplan gücü eşyasını kullandığınız zaman normal sunucularda yüzde kırk daha fazla canavarlara karşı da daha fazla vurabileceksiniz. Şeye e, Yuhara'da kule çıkmak isteyen arkadaşlar bunu kullanabilirler. Tavsiye ederim. E, güzel bir etkinlik. Biraz dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Ee, altta bir tane daha var. Sunucu limiti yok. İstediğiniz sunucuya karakterinizi taşıyabileceksiniz. Nesne deposu kapalı olacak. Yani eski çark vesaire gibi kazanan itemleri hesaba aktaramayacaksınız. Yani nesne marketinizdeki eşyalarınızı alamayacaksınız. Karakter envanterinde sadece bir sıra taşınabilecek. Ama yukarıda ne diyordu? Ee, ne kadar görev yaparsın o kadar envanter açılacak deniyordu. Yan won ve yan aktarım şimdilik mümkün değilmiş. Şimdi yabancı bir yayıncı arkadaş videosunu çekmiş. Ben de inşallah telif yemem. Bakın böyle boş çırıl çırıl aktarılıyor. üç envanteri açık. Şurada üç sırası açık. Bakın hemen onu kıramadı. Niye kıramadın? Hadi. Patlat onu. Patlat patlat. Hop. Ne oldu? Boş çıktı. Ruto boş çıktı. Olmaz. Hadi ama bize göster. Hah. Bakın böyle eşyalar düşüyor. Zodyak yayı, zodyak kılıcı. Kılıcı aldı. Daha kolay düşüyor. Oradan kalkan düştü işte. Başka neler düşüyor? Potlar, yeşil iksir, mor iksir, ayakkabılar. Hop hızlandı. Yeni bir yay. Bunların özellikleri nasıl? Atakları aynı mı? Fark edemedim arkadaşlar. Hani bu şekilde baya baya Hoş bir etkinlik. Saç modeli düştü. İşte zehri kaldırmak için, e, zehri ve karamayı kaldırmak için şu eşya var. O e, Jotun'dan düşerdi. Binekler var. Hop. Evet, gördüğünüz gibi savaşıyorlar. Hop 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 hop. Kaç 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 kaç. Bunun silahların hepsi de aynı olması lazım. Değişik binekler var. Güzel. Bakın alan şurada gördüğünüz gibi alan daralıyor. Çöl haritası gibi bir harita. Çöl haritası işte vadi, Soğan Vadisi, böyle yerler yapmışlar. Pardon. Tabii üç kişinin arasına girersen böyle ölürsün. Skill yok. Daha değişik olabilirdi. Daha eğer bunu normal sunucularda getirebilir. Bakın orada birisi öldü, eşyaları yere döküldü. Gördüğünüz gibi. Zaten fazla bir eşya seçeneği de yok. Yani normal P U B G gibi fazla bir eşya seçeneği de yok. Daha başka burada boss avcıları falan da olacakmış. Güzel, hoş. Ee, seksen saniye sonra alan daralıyor diyor. Oo, bu ne? Orada bu daha büyük. Ha şey, büyük loot sanırım. <laughs> Baya baya itemler atıyor arkadaşlar. Çeken arkadaşa teşekkür ediyorum. Ee, evet. Ee, hoş, güzel. Tavsiye ederim yani oynamanızı. Ben hiç girmeyi düşünmüyordum ama şu Battle Royale modu yüzünden belki girebilirim. Bilmiyorum. Oynar mıyım, oynamaz mıyım? Tabi bu arada yine ee, Twitch'te olacağım. Bu akşam yine çekilişlerimiz olur. Twitch'ten beni takip etmeyi unutmayın. Hep kuponları dağıtmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.